Büyük Plan kanalından selamlar. Arap ülkesi Bahreyn, Türkiye ile ilişkilerini baltalayacak bir hamleye imza attı. Bahreyn, Türkiye düşmanı olan ülkeyle anlaşma yaptı. Mepanet'e yer alan habere göre, Bahreyn ve ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasında bir güvenlik anlaşması imzaladı. Bahreyn Yüksek Savunma Kurulu Genel Sekreterliği ile Kıbrıs Ulusal Güvenlik Konseyi arasında imzalanan anlaşma, taraflarca tarihi bir anlaşma olarak nitelendirildi. Bahreyn Ulusal Güvenlik Danışmanı, Kraliyet Muhafız Komutanı ve Yüksek Savunma Konseyi Genel Sekreteri Korgeneral Nasır bin Hamad L. Halife, Manama Diyalogu Forumu sırasında Güney Kıbrıs Ulusal Güvenlik Danışmanı ve İstihbarat Servisi Direktörü Tasos Tizionis ile anlaşmayı imzaladı. Nasır, anlaşmanın Bahreyn'in küresel güvenlik işbirliklerini genişletme vizyonunu yansıttığını söyledi. Stratejik mutabakatın Bahreyn ve Kıbrıs arasındaki güvenlik bağlarını güçlendireceğini, güvenlik ağlarının gelişmesine katkıda bulunacağını ve her iki ülkenin de hem uluslar hem de bölge için istikrar ve güvenliği teşvik edecek şekilde bölgesel ve uluslararası zorluklarla başa çıkmaya hazırlayacağını sözlerine ekledi. Anlaşma bilgi alışverişi, güvenlik uzmanlığı ve eğitim alanlarında işbirliği ve her iki taraf arasında sürekli koordinasyonu içeriyor. Ayrıca Bahreyn ve Kıbrıs'ın bölgesel ve uluslararası güvenlik ve istikrarı güçlendirme çabalarını desteklemenin yanı sıra, ikili toplantılar düzenlemeyi ve ortak gelecekteki güvenlik zorluklarını ele almayı da kapsıyor. Taraflar, mutabakatın imzalanmasının yanı sıra, karşılıklı çıkarlara dair çeşitli konuları görüştü. Öte yandan, Güney Kıbrıs Dışişleri Bakanı Konstantinos Kombos Cumartesi günü Bahreynli mevkidaşı Abdüllatif bin Raşid Zayani ile bir araya geldi. Görüşmede ikili ilişkiler ve bölgedeki son gelişmeler ele alındı.